Tekrardan merhaba arkadaşlar. Batı Konferansı'nı değerlendirerek programımıza devam ediyoruz.
Hoş geldiniz Eren Bey. Arda Bey merhaba. Teoman Bey nasılsınız? Ve hep beraber bugün Batı Konferansı konuşacağız.
Evet.
Aynen öyle. Batı Konferansı'na şöyle bir bakacak olursak puan durumu böyle. O zaman yine zirve yarışını değerlendirerek başlayabiliriz. Utah, Phoenix ve Clippers'ı yukarılarda görüyoruz. Arda, Denver'ı da alabiliriz.
Denver'da gayet iyi.
O zaman Arda başlasın, sonra sırayla isteyen konuşur.
Şimdi bu resimde gördüğümüz dört takım da hani normal sezonu en formda geçiren dört Batı Konferansı takımı, her ne olursa olsun. Ve gerçekten bu sezon yaptıkları iş her takımın ayrı ayrı büyük başarı. Hani ben hiç Utah'ın mesela normal sezonu böyle hele ki birinci olarak bitirebileceğini beklemiyordum. Fakat gayet düzenli ve verimli oynayan bir Utah görüyoruz. Playoff'ta belki en büyük eksiklikleri şu olabilir. Evet, hani çember savunucuları var. Rudy Gobert gibi. Gerçekten çember savunmanın kökü adam, hani baya baya sözlük tanım. Böyle çember savunma yazıyorsun, herifin suratı beliriyor, böyle blok koyuyor falan. Utah'ta benim güvenemediğim şey şu. Playoff'larda hücum yapamayan takımlar çok zorlanıyor artık hani modern basketbol gereği. Eskiden hani defense wins championships denilirdi. Fakat artık yeni şeyde modern basketbolda şampiyon olabilmen için gerçekten hücum edebilmen gerekiyor.
Hatta elit bir hücum takımı olman lazım. Yani Ben Wallace'lı Detroit falan olmaz yani öyle.
Elit bir hücum. Ki o da 17 sene önceden bahsediyorsun be abi. O, hani bayağı değişti o döneme göre günümüz basketbolu.
Aynen.
Utah'ta sadece topla oynayıp skor opsiyonu olabilecek oyuncu sayısı biraz kısıtlı. Ve playoff'ta böyle özellikle Clippers, Lakers gibi en azından işin önemli anlarında sağlam savunma yapabilecek takımlarda çok zorlanacaklar gibime geliyor. Yani ben Donovan Mitchell'ın yine çok yetenekli ve ileri seviye bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fakat Clippers'dan örnek vermek gerekirse bir Kawhi Leonard veya Paul George kadar yük taşıyabilecekmiş gibi gelmiyor. Çünkü Batı çok güçlü. Her takım belli bir seviyenin üstünde artık. Ama
Abi şimdi bak şöyle abi, ben de çok kısa bir şey söyleyeyim. Şimdi Utah ne yapıyor? Utah'ın bir iki şeması var. Yani ana hücumları durduğu zaman yaptığı birkaç şey var. Conley'nin ikili oyunu Rudy Gobert'le, Ingles'ın ikili oyunu Rudy Gobert'le yine. Sonra Donovan Mitchell'ın izolasyonu, Jordan Clarkson'ın izolasyonu. Şimdi Ingles'a da bakıyorum, Conley'e de bakıyorum. İçeriden oynamıyorlar. Yani fizikleri, yani daha doğrusu içeri fizikle girip içeride bitiren oyuncular değiller.
Bu yüzden durdurulması çok zor değil. Özel olarak önlem alındığı zaman bu ikili oyunda. Ne kalıyor sana? Clarkson'ın izolasyonu, Mitchell'ın izolasyonu. Clarkson zaten dışarıdan bitiren bir oyuncu. Donovan Mitchell da genel olarak öyle. Yine bir içeri giren bir tarafı var ama yani fiziğiyle oynayan bir oyuncu değil yine Donovan Mitchell. Bu yüzden şey gibi değil. Kawhi gibi değil. Paul George gibi değil. Yani bu yüzden daha kolay durdurulabilir bir opsiyon şimdilik en azından Donovan Mitchell'ın kariyerinin bu evresinde.
Yani bu sezon bakıyorsun 45-40 küsür galibiyetleri var. Ve kazandığı çoğu maçı böyle 15 sayı, 20 sayı farkla kazanıyorlar. Çok iyi kazandılar ama şimdi playoff'a kadar hani hiçbir takım doğru düzgün savunma yapmıyor aslında. Playoff'larda asıl belli oluyor. Ve bence de çok ileri gideceklerini düşünmüyorum playoff'larda.
Ya bir de şöyle düşünelim. Utah Jazz, ya şimdi hep kötü yanlarından konuşuyoruz, eksiklerinden konuşuyoruz. Çünkü playoff'ta bunlar çok öne çıkıyor ama Utah Jazz'in bu seneki değişimiyle üçlük devrimi, yani kendi kendilerine bir üçlük devrimi yarattılar adeta. NBA'deki en verimli sistem olduğunu söyleyebiliriz yani bu durumda. En verimli hücum sistemi şu an Utah Jazz'indir. Ama işte playoff'ta buna özel önlemler alındığı zaman ne olacak? Biz de bunu konuşuyoruz.
Aslında durum biraz şu şekilde hani Utah için. Normalde NBA'deki 30 takımda normal sezonda öyle ya da böyle kendi hücum sistemlerini denerler, planlarını uygulamaya çalışırlar. Çünkü rakibe göre strateji alarak normal sezonu en fazla 20 maç böyle adam akıllı istediğin gibi geçirebilirsin. Çünkü oyuncu için ekstra bir yük binmesi olur ve performans olarak yorulur. Örnek yani Nick Nurse ve Toronto Raptors. Nick Nurse mesela sürekli rakibe göre strateji hazırlamayı seven bir koç. Ama bu sene özellikle kendi sistemini oturtamadı. O yüzden normal sezonda çok zorlandı ve playoff yapamıyor. Utah'ta sistemi çok güzel oturttu hücumda. Hele ki normal sezon için kusursuza yakın bir basketbol oynuyorlar bile diyebiliriz. Onların sadece playoff'a ne kadar uygun olduklarını ben kestiremiyorum. Çünkü hem hücumda böyle ekstra yaratıcı bir oyuncu kıtlığı var. Hem de fizikli kanat savunucuları yok. Ki artık günümüz basketbolunda fizikli kanat her takım için çok önemli. Hani o yüzden Utah ve Suns'ın playoff'ta savunmada zorluk çekeceğini de söyleyebiliriz. Gerçekten iyi takımlar ama şampiyon olmaya daha yakın takımlar, daha kuvvetli takımlar öyle ya da böyle bu zayıflıklara hazırlık yapıyorlardır.
Tabii abi, LeBron'u kim tutacak?
Aynen.
Davis'i kim tutacak? Kawhi'yi kim tutacak? Paul George'u kim tutacak? Gibi sorular.
Hı.
Peki sizce gerçekçi birer şampiyonluk adayı olarak görebilir miyiz bu takımlardan?
Kime?
Ya ben çok kısa
Utah.
Mesela
herhalde
Utah değil.
Utah.
genel bir şey herhalde.
Aynen.
Utah mı?
Evet.
Ha, o zaman çok değil. Yani onu söyleyebiliriz.
Hani olabilirler ama bana mesela bu resim, hani bu slaytta görüyoruz ki hani Denver ve Clippers en azından benim öngörülerim ve bilgim kadarıyla daha şampiyonluğa yakın duruyorlar. Böyle Suns ve Utah gibi
Kesinlikle.
eksik parçaları daha az. En azından playoff basketbolu için.
Ha, burası daha da çok şey, hani iyice iyice uzamasın diye şeyi söyleyeceğim. Şimdi çok kısa söylemeye çalışacağım bunu da. Denver Nuggets özellikle Jamal Murray'nin sakatlığından önce Aaron Gordon takasından sonra bir de tabii ki gerçekten güçlü ve gerçekçi bir şampiyonluk adayı olmuş gibi gözüküyordu. Ki ta ki Jamal Murray sakatlandı ve bayağı bir kan kaybettiler. Çünkü ana top yönlendiricisi değil. Çünkü yok hiç bu takımın ana top yönlendiricisi ama skorer bir kısa ve topu vurabilen bir kısa, şut atabilen bir kısa çok değerliydi. Onu kaybettiler. Clippers için de gerçekçi bir şampiyonluk adayı. Yani bu kesin. Çünkü geçen seneki hallerinden çok farklılar. O böyle bıçkın armut tavırları bu sene çok daha az. Daha konsantre gözüküyorlar. Çok daha derli toplu duruyorlar. Clippers için de soru şu olacak. İçeri ne kadar drive edebilecekler? Yani Kawhi ve Paul George bu takımın çok dışa yönelik bir takım olması sorununu playoff'ta çözebilecek mi? Bunu dengeleyebilecek mi? Çünkü bu sezon Clippers inanılmaz şut atıyor. Yani dış şutları gerçekten inanılmaz sokuyorlar bu sene. Tam playoff'ta bu çok daha zor olabilir eğer içeri giremezseniz ama. O yüzden bakalım bunu çözebilecekler mi? Onların cevap aradığı soru bu. Bir de tabii ki Patrick Beverley'nin sağlık durumu, form durumu. Çünkü bu sene neredeyse hiç oynamadı ve çok değerli. Yani Jamal Murray olsaydı onu tutacak. Dennis Schroeder'i tutacak. Yani çok değerli bir parçaydı. Bakalım. Sorular bunlar Clippers için.
Ben de biraz Denver'ı konuşmak istiyorum. Doğrusu geçen yıl Bubble'da gördük playoff'larda neler yapabildiklerini. Artık oturmuş bir takımdı. Clippers'ı yendiler 3-1'den. Aynı şekilde bir seri daha 3-1'den kazanmışlardı. Bu yıl üstüne eklemeler yaptılar. Aaron Gordon geldi. Facundo Campazzo geldi Avrupa'dan. Yani gerçekten bir şampiyonluk adayı olmuşlardı. Ama işte ta ki Jamal Murray ön çapraz bağlarını koparana kadar.
Jamal Murray'i de çok severim aslında. Çok geleceğini parlak gördüğüm bir oyuncu ama işte sakatlık şimdi ne olacak? Nasıl dönecek? Benim kafamda o var.
Dönüşüne göre Denver'ın kaderi değişecek yani.
Yani önümüzdeki yıllarda ancak.
Bir talihsizlik olmuş o konuda. Peki devam edelim o zaman. Suns ve Chris Paul'un etkisi hakkında konuşalım istiyorum.
Bence Teoman Bey başlayabilir bu konuda.
Teo başlasın aynen.
Tamam, öncelikle Phoenix Suns'tan biraz bahsedeceğim. Önceki yıllardaki durumundan. Şimdi Devin Booker çok iyi bir skorer. DeAndre Ayton geldi geçen yıllarda, draft edildi. Genç, iyi bir center. Yani yavaş yavaş böyle oturmaya başlayan bir takımdı. Ve üstüne bu yıl Chris Paul geldi. Chris Paul zaten gittiği her takımı yani en azından playoff'lara sokabilen bir oyuncu. Ve bu yıl hani bizi şaşırtmadı yine. Phoenix Suns'a gelince yıllardır playoff göremeyen Phoenix Suns'ı playoff'a çıkardı. Devamında ne olacak bilemiyorum tabii ki. Ne kadar giderler şüpheli şimdi. Bu demin saydığımız dört takım karşısında ne kadar ileri gidebilirler bilemiyorum. Ama Chris Paul'un bu etkisini yani bahsetmeden geçemeyiz.
Abi şöyle, bak ben de şunu söyleyeyim. Phoenix için de bir soru var. O da şu. Yani öncelikle şunu söyleyeyim çok kısa. Çok başarılı bir sezon olduğu kesin. Teoman'ın da bahsettiği gibi senelerdir playoff yapamayan ve işte taraftarın hadi playoff diye ağladığı bir franchise'ı alıp rahat bir playoff yapacak yere koydu. Hatta bu takım Batı konferansında değil Doğu konferansında olsaydı belki başka şeyler konuşuyor olacaktık. Ama işte soru ne peki? Yani Phoenix Suns neden gerçekçi bir şampiyonluk adayı değil? Ya bence değil bir kere, bunu söylemek lazım. Çünkü şöyle bir sorun var. Şimdi Chris Paul yani biraz LeBron James gibi. Sadece biraz daha farklı. Yani şunu söylüyorum. Chris Paul Suns hücumunu çok domine ediyor. Yani topu çok alıyor, topla çok oynuyor ve o yönlendiriyor bütün hücumu. Ve gittiği bütün takımlarda da böyle. Yani eski Clippers dönemi de öyleydi. Bir tek Rockets dönemi var, o öyle değildi. Çünkü orada bir James Harden ve daha farklı bir sistem. Neyse. Çok domine eden hücumu bir şey Chris Paul var. Yani bütün hücum Chris Paul'un üzerinden dönüyor. Devin Booker'ın çok iyi bir skorer olmasına rağmen bu. Çünkü takımdaki tek top yönlendirici şu an Chris Paul.
Bunun yarattığı sıkıntılarda şimdi normal sezonda bu iyi bir plan olabilir. Ama playoff'ta Chris Paul'a önlem alındığı zaman, onun pas kanalları kapatılmaya çalışıldığı zaman ne olacak? Yani topu bu kadar domine eden, hücumu bu kadar domine etmeye çalışan Chris Paul kendisini özel önlem alındığında daha az efektif olduğu zaman ne olacak? Phoenix buna çare bulabilecek mi? Soru bu. Ki bulamayacak gibi. Yani topu bu yaşta Devin Booker'ın eline vermek ister misiniz? Emin değilim. Yani inanılmaz bir skorer olduğu kesin ama takım arkadaşlarını işin içine dahil edebilecek mi Chris Paul gibi? Yani bunlar çok önemli sorular. Bunlara yanıt arayacak Phoenix.
Yani oyunun tek bir adamda toplanmasının sıkıntısını çekebilirler diyorsun playoff'ta.
Ya ve işte dedim ya LeBron James gibi. Ama LeBron James değil. Yani tek başına Chris Paul bu takımı finale çıkartamaz yani. Ya o LeBron James değil gerçekten. Yani az önce konuştuğumuz problematik bu. Yani LeBron gibi domine ediyor topu, hücumu kontrol ediyor, yönlendiriyor. Ama tek başına ne kadar skor üretebilir? Yani LeBron kadar üretemediği kesin.
Her şekilde bu hem özellikle Booker ve Ayton'un hücumda vereceği katkılara bakıyor. Ve top ne kadar Chris Paul'da sıkışırsa o kadar sıkıntılı oluyor Phoenix için. Hani son toplarda en azından bir Chris Paul, DeAndre Ayton pick and roll'ları böyle savunmalar çok sertleşince ve hücumlar çok kıtlaşınca faydalı olur. Fakat yine ben söylediğim şeyi tekrar ediyor gibi gözükmek istemem ama bu takımda ne çember savunucu var o kadar güven veren ne de bir fizikli bir kanat veya en azından böyle LeBron Kawhi seviyesindeki oyuncuları savunabilecek bir oyuncu yok. Mikal Bridges
Abi çember savunucu yok zaten.
hani yine Suns'ın en büyük sıkıntıları savunmada olacak bence. Hani guard savunması hariç. Sonuçta Mikal Bridges ve Chris Paul gibi gerçekten üst düzey savunma yapabilen oyuncuları var perimetrede. Ki Monty Williams da zaten bu takıma sert savunmayı aşıladığından beri hatta geçen sene neredeyse playoff bile yapabilecekti Phoenix Suns. Play'ine atacaktı kapağı, olmadı. Damian Lillard çok iyi oynamıştı. İşte bu sene Chris Paul bu takımı yükseltti. Hani Chris Paul'un sağlam bir etkisi var. Tıpkı hani biraz Yiğit Gülmez gibi girdiği ortam her şekilde bir daha kalitelileşiyor. Daha çok açılıyor. Ama Chris Paul çok dominant bir karakter. Hem sahada hem de daha doğrusu böyle işin taktiksel tarafına düşünce. Biraz sağlam bir figür ve en azından bu sene için onlara çok faydalı olacak. Ama Yiğit'in de dediği gibi, Teoman'ın da dediği gibi elden alabileceği şey çok.
Buna Booker ve Ayton'un hazırlıklı olması lazım ve daha güzel savunma planları lazım Phoenix Suns'ın şampiyonluğa yaklaşması için. Ama ben onu pek muhtemel göremiyorum şu an için.
Bir de bak çok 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 kısa bir şey ekleyeyim. Burada uzun eşleşmeleri de çok sıkıntılı. Şimdi Nikola Jokic, DeAndre Ayton eşleşmesi mesela ya da Anthony Davis, DeAndre Ayton eşleşmesi.
Yani Jae Crowder.
Yani
O da aynı şekilde sıkıntılı.
tabii. Yani bu iki oyuncuyla ya da birçok uzunla eşleşemiyorsanız. DeAndre Ayton'un ayak yavaşlığından kaynaklanıyor tabii ki bu. Yani sezon başından beri çok gelişti ama hala yavaş.
İşte Suns'ın esasında savunmasına da önemli çözümler bulması gerekiyor.
O zaman Chris Paul'a şans diliyoruz ve devam edelim.